Beyin, sinir sisteminin merkezi olarak hizmet eden bir organıdır. Ve normal bir insanda 15 ila 33 milyar nörondan oluştuğu bilinmektedir. Fizyolojik olarak beynin fonksiyonu, vücudun diğer tüm organlarının merkezi kontrolünü sağlamaktır. Bu merkezi kontrol, çevredeki en ufak bir değişkenin ve tepkinin çok hızlı bir şekilde algılanmasını ve sinir sistemi içerisinde tepki verilmesini sağlar. Peki bu kadar kompleks ve daha tam olarak çözülememiş bir yapı gündelik hayatlarımızda biz fark etmeden hayatımızı nasıl kontrol ediyor? Hepimiz çocukluğumuzda izlediğimiz süper kahraman filmlerinde veya dünya üzerinde yaşamış ve bu dünyaya isimlerini altın harflerle kazımış insanların beyinlerinin nasıl çalıştığını, olaylara nasıl tepkiler verdiklerini, nasıl çözümlemeler yaptıklarını ve o sorunlara nasıl yaklaştıklarını merak etmişizdir. Bunların birçoğunu da içinde yaşadığımız toplumda daha sağlam adımlar atmak için, sınavlarımızı başarıyla verebilmek için, işimizde veya sosyal hayatımızda daha kabul edilebilir birer birey olmak için ve yükselmek için araştırmışız. Ve bu sorulara cevap bulmak için bu konu üzerinde belki de saatlerimizi harcamışızdır. Ama işe biraz daha realist yaklaşıp Shaolin tapınaklarındaki o kung fucu abilerimizin, kel kafalı abilerimizin kaşık bükmesi olarak değil veya yerden havalanmak olarak değil de öğrenmek istediğimiz şeylerin hafızamıza, beyinlerimize daha nasıl çabuk kazanabileceği, nasıl biraz daha az unutan, hafızası kuvvetli bireylerden olabileceğimizi, kafamızda yaptığımız işlemlerin daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebileceğimizi öğrenmek için baksak daha mantıklı olacak diye düşünüyorum. O zaman bu bilgileri hafızamızı daha kolay kazımak, yani daha kolay yer edinmesini sağlamak, olaylara daha net ve daha keskin bir şekilde yaklaşmak veya beyin gücünü kullanarak belirli eylemlerde bulunmak, bunları hızlandırmak mümkün mü? Beynin nasıl öğrendiği konusunda son 20 yıl içerisinde çığır açan gelişmeler meydana geldi. 1981 yılında Roger Sperry adlı bilim insanının beynin her iki lobundan biri alınan bir hasta üzerinde yaptığı araştırmalarda ortaya çıkardığı gerçekler hızlı öğrenme ve hafıza eğitim metotlarına bir çığır açtı. Merak eden arkadaşlar olursa lütfen bunu araştırsınlar. Birçok bilim insanına göre insanların büyük bir kısmı beyinlerinin yalnızca %4 veya %8 arası bir kısmını performans olarak kullanabiliyorlarmış. Şimdi buna baktığımız hep zaten biz bunu konuşmuşuzdur kendi aramızda arkadaşlarımız. Ya insanlar beynin %10'unu kullanıyor. Aslında bu mit, bu bir efsane, bir şehir efsanesi gibi bir şey. Ama genel yapılan araştırmalarda beyinlerimizin genel olarak yalnızca %4 ve %8 arası bir kısmını performanslı olarak kullanabildiğimiz gözüküyor.
Şimdi beynin yapısını incelediğimizde beyin iç içe geçmiş 3 tane bölümden oluşuyor. Bunlardan en önemli olanlardan bir tanesi orta beyinde bulunan hipokamp, yani hafızanın merkezi olarak adlandırılan bölge. Bu merkez adeta bir ofis içerisinde bir printer, bir yazıcı gibi. Yani bilgisayara aktarılması gereken bir belgeyi Word'de yazmak yerine veya değişik programlarda yazmak yerine printer üzerinden bilgisayara aktarabilmek gibi bir şey bu. Peki bu beynin bu yazıcısını, bu bölümünü kendi isteğimize yönetip istediğimiz bilgilerin anında kayıt olmasını ve onları 20 yıl sonra bile hatırlamamızı sağlamak mümkün mü? Evet. Hipokamp bölgesi bilgilerin kalıcı olarak hafızaya geçip geçmeyeceğine karar veren merkezdir. Beynin bu bölgesinde sinapslar, yani nöronların birbirleri ile haberleştiği noktalar yüksek frekanslı elektrik sinyalleriyle uyarıldığında sinaptik bağlantılar adeta hızlanmış bir araba gibi kendi araları içerisinde bir bilgi ağına, bir iletişime başlıyorlar. Yani evet, beynimizin içinde elektrik var. Tabii bu gidip de bunları hızlandıracağız diye kafamızı prize sokmak kadar önemli mi? Bence daha zamanı ve önemi değil. Önemli olan noktaya gelmek istiyorum. Önemli olan nokta hepimiz haberlerde duyduğumuz çok absürt bir haberi unutmayız mesela. Maymun muzu fırlattığında roketin motoruna geldi ve roket parçalandı. Ay'a gidiş iptal oldu. Şimdi biz bunu gördüğümüzde 20 yıl sonra bile bir arkadaş toplantısında bir insanlarla otururken "Aa, evet ben de görmüştüm" diye bunu söyleyen insanlarla kesinlikle karşılaşırız. Çünkü bu çok absürt bir şeydir. İlgimizi çeker. Yani bir maymunun muz fırlatması ve bir roketin kalkışının iptal olması gerçekten yüzde trilyonda birlik bir ihtimal falandır herhalde. Bu ihtimal dahilinde gerçekleşir. Burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Öğrenme kanallarının bu bahsettiğimiz hipokamp bölgesinde çalışma prensibi çok ilginç değil. Merak duygumuzu canlandıran ve ilgimizi çeken olaylar yüksek frekanslı elektrik sinyalleriyle iletim sağlanıyorken ilgimizi çekmeyen, okulumuzda gördüğümüz bazı dersler olabilir, bir iş toplantısında bize anlatılmaya çalışılan ama bizim gerçekten onu dinlemek istemediğimiz bir olay olabilir, bizi ilgilendirmeyen. Bu tür olaylarda da hipokamp bölgesinde sinapslar arasındaki iletişim tam tersinde meydana gelmeye başlıyor. Düşük frekanslı elektrik sinyalleri gönderiliyor. Yani burada neyi öğreniyoruz aslında? Öğrenmenin, bilgileri kalıcı hale getirmenin tek yolu onu ilgi çekilebilir hale getirmek.
Öğrenci var aramızda, belki bizi izleyenler arasında. İş insanları var. Belki de bilim insanları var ama bilmiyorum, hepimizin ortak bir noktada buluştuğu tek şey, ilgimizi çeken noktalarda öğrenme sistemimiz gerçekten devreye giriyor. Gözümüzü kapatıp bağdaş kurup bir kaşığı eğmek veya havalanmak bence gerçekten önemli bir şey değil. Eğer hayatlarımıza fark yaratmak istiyorsak ilk önce kendimizi tanıyıp beynimizin üzerindeki kompleks bir yapıyı güçlendirmemiz gerekiyor. Beynimizin üzerindeki bu kompleks yapı da bizim kontrol duygumuz. İlk önce kendimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Artık hepimiz belirli koşullara göre yaşayan insanlar haline geldik. Bu bize biraz da sistemin neyi doğrulttuğu değil de bizim neyi kabul etmek istediğimize geliyor. Ama bizim burada buna bir noktada dur dememiz gerekiyor. İnsanlar motivasyon konuşmaları yapıyorlar. Geceleri belki de oturduğumuzda kendimize sözler veriyoruz ama daha sabah olmadan bu sözlerden vazgeçip sabah erken bile kalkamıyoruz. Ama bir tatile çıkacak olduğumuz zaman sabah 5.30'da çok güzel kalkabiliyoruz. İlgimizi çektiği için. Yapmamız gereken tek şey öğrenmek istediğimiz noktalardaki bütün her şeye bir şekilde ilgimizi çekecek anlamlar yüklemek. Bu bir matematik de olabilir, bu bir geometri de olabilir. İnsanlar çok güzel kanallarda çok saçma hareketlerle, belki de izlerken utandığınız hareketlerle ders anlatmaya çalışıyorlar ama o insanlar bence bunun farkına varmış insanlar. Biz de bunu hayatımızın her yerinde uygulayabiliriz. Hepimizin erişmek istediği bir nokta var. Çok zor zamanlar geçirdiğimiz noktalar var. Ama benim bildiğim tek bir şey var. Geriye bakarak araba kullanılmıyor. Bir şekilde önümüze bakmalıyız. Ve önümüze baktığımız bu dönemde kendimizi bu kulvara soktuğumuzda önümüze gelen bütün zorlukları aşmak için onlara ilgi çekici anlamlar yüklememiz gerekiyor. Bunun gibi videolarda ben de anlamaya çalıştığım, anladığım şeyleri size aktarmaya çalışacağım. Bilmiyorum, daha önce hiçbir deneyimim olmadı ama arkadaşlarım iyi konuştuğumu söylerler. Umarım belki benim gibi bu soruları arayan insanlara bir cevap olabilirim. Çünkü ben zorlukları ancak zorluk yaşayan insanlarla beraber atlatabileceğimi düşünüyorum. Teşekkür ederim. Umarım bir sonraki videoda daha düzgün bir şekilde diksiyonla, daha düzgün cümlelerle size anlatmaya çalışırım. Eğer sorularınız olursa lütfen yorum kısmına yazarsanız ben bunları o beynimin korteksine yerleştirip bir sonraki videoda onun üzerine yapmayı çok isterim. Teşekkür ederim.